Bugün genç aileler için ne kadar tehlike var? Bunlar dışsal tehlikeler ve içsel tehlikelerdir. Günümüzde medyanın ve sinemanın Müslüman aileyi temellerini yok etmek, sözde özgürleşme, özgür sevgi, Müslümanlara karşı kabul edilemez ilişkiler çağrısında bulunmak, esrarengiz bir şekilde kadın erkek arkadaşlığı ve meslektaşlarının iş dışı iletişimi olarak adlandırılan kadınları kocalarına saygı duymamaya ve ailedeki üstünlüklerini tanımamaya çağırarak bugün ne kadar zehirin döküldüğünü görmek üzücü. Televizyon ekranlarından, gazete ve dergilerin sayfalarından, internet sitelerinden ve sosyal medyadan inanç ve takva temelli bir dünya görünüşü yok etmek, utançları yok etmek, ruhları bozmak için tasarlanmış tonlarca iğrençlik dökülüyor.